Ne kızlar bana ettiği küfür hakaretleri bir duysanız var ya, bir kadın kadına bu kelimeleri söylemez. Şok oldum. Bir kadın kadına bu kelimeleri söylemez lan. Şok oldum ya. Elim ayağım titredi ya o kelimeleri lafları duyarken ya. Yemin ederim elim ayağım titredi o kelimeleri duyarken. Avukatımla konuştum. Avukatım onu cezaevine koyacak zaten. Sen dur. Hepinizi verdim. Avukatım zaten seni cezaevine koyacak. Sana da bana da Allah büyüktür. Kızlar yemin ederim o küfürleri duyunca elim ayağım tutmadı ya. Yemin ederim yani bir kadın kadına nasıl küfür, tanımıyorum ha onları. Yemin ederim tanımıyorum. Tanımadığım halde öyle iğrenç küfürler. Şok oldum, elim ayağım titredi kız. Vallahi billahi o küfürleri duydum, elim ayağım titredi. Siz duydunuz mu o küfürleri? O etsin. Onlar zaten avukata gidiyor. Hepsi gidiyor. Savcılığa gidiyor, avukata gidiyor. Ve bana abla diyen, bugüne kadar bana abla diyen insanlara orada diyor ki sen onun şeyini elledin mi diyor. Bunlar nasıl konuşmalar kızlar? Bunlar nasıl hitaplar? Ve orada kakara kütürü gülüyorlar. Bunlar nasıl? Ben şoktayım ya. Ben hala şoktayım. Elim ayağım titredi ya. Elim ayağım titredi ya. Bu insanlar benden ne istiyor kız? Ben ne yaptım bu insanlara lan? Ne yaptım ben bu insanlara? Bu kadar dert olacak, sizi tanımıyorum. Bu kadınları da tanımıyorum kızlar. Vallahi billahi tanımıyorum. Size dinleteceğim, mahkemeye verdiğim için, avukata verdiğim için suç olmasın diye dinletmiyorum. Dinletsem bir şey olur mu? Bana ettiği küfürleri. Bir duyun, elim ayağım titredi. Yemin ederim var ya, ya şoka uğradım ya. Şoka, tanımıyorum bir de bu kadını. Hiçbirini tanımıyorum. Yani benimle alakalı konuşuyorlar ama tanımıyorum.
Etsinler kızlar, etsinler. Etsinler, daha iyi benim için. Etsinler, onlar ettikçe ben daha çok elime belge giriyor. Etsinler. Ve size yemin ederim o kadın cezaevine girecek. Bak size yemin ederim. Nasıl ki diğer insanlar girdi, o da girecek. Kız elim ayağım titredi ya. Bir insan bir insana bu kadar küfürler eder mi ya? Sizi tanımıyorum, etmiyorum. Ben size ne yaptım? Ben kendi halimde bir insanım ya. Ben size ne yaptım bu küfürleri bana ettiniz? Ne hakla ettiniz? Yani ne hakla? Tanımıyorum hiçbirini kız, hiçbirini tanımıyorum. Kötü yorum yazanlara da hepsini de verdim. Hepsi, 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 hepsi. Hepsi kızlar, hepsini verdim. Ben elim ayağım titredi la. Ben ne yapmışım ki bu kadar? Kızlar ben bir anneyim yani. Tamam da yani bu kadar küfür hakaret ben ne yapmışım? Yani ben anlamadım, ben ne yaptım bu insanlara? Kızlar bu insanlar benden bunu. Şimdi BİM'e gideceğiz. Bu moralle de nasıl gideceğim bilmiyorum. Dur size bak. Bir dakika. Allah'ım bu ezanlar hürmetine ya Rabbim. Sana havale ediyorum. Kim benimle alakalı konuşuyorsa, kim benimle alakalı bu kadar küfürler, hakaretler ediyorsa sana havale ediyorum ya Rabbim. Bu ezanlar hürmetine ya Rabbim. Kim bana sataştıysa, kim ne yaptıysa hep başlarına bir şey geldi. Allah'ım sana havale ediyorum. Ya Rabbim. Rabbimden tek dileğim kim bana küfür hakaret ediyorsa, kim benimle uğraşıyorsa iki yakanız bir araya gelmesin. Allah yanınıza bırakmaz ki. Allah hiçbirinizin yanına bırakmaz. Bunu unutmayın. Tanımadığım insanlar bana etmediği hakaret küfürler kalmamış ya. Dur size dinleteceğim.
Tanımıyorum ama bak ne diyor benimle alakalı kızlar bunlar.
Pislikler.
Bak.
Evet, TikTok'un orospusu Hülya Mizgin'dir.
Bak.
Evet, TikTok'un orospusu Hülya Mizgin'dir.
Görüyor musunuz? Bu ben ne yapmışım bu kadar kelime kızlar? Kızlar ben ne yapmışım bu kelimeyi bana söylüyor. Nasıl zoruma gitti. Allah'ım bu ezanlar hürmetine ya Rabbim. Bu ezanlar hürmetine. Sen onların hakkından gelirsin. Bir de hepsi anne biliyor musunuz bunların? Bir de bunların hepsi anne. Anne anne. Bunların bir de bunlar anneler. Annesiniz bir de anne. Bir de annesiniz. Allah kimsenin ama hepsini avukata verdim. Bu kelime bile seni cezaevine tıkmaya yetecek zaten. Bu kelime seni cezaevine koymaya yetecek zaten. Bunu unutma. Zoruma gitti kızlar ya. Bunlar ne kelimeler? Ben tanımıyorum onları. Hayır ben kaos yapmıyorum. Hepsini zaten avukata veriyorum. Hepsini zaten avukata veriyorum. Avukata verdim zaten. Avukatım ilgileniyor. Ben şu ana kadar sesimi çıkarmıyordum. Alttan alıyordum, alttan alıyordum. Ama kızlar ben bir anneyim ya. Ben de iki çocuk annesiyim ya. Ben size ne yaptım yani bana bu küfürleri ediyorsunuz? Bu küfürleri edecek ne yaptım? Sizi tanımıyorum, etmiyorum. Kızlar onları tanımıyorum, etmiyorum. Ben ne yaptım bunlar bana bu küfürleri ediyorlar? Yani ne yaptım? Söyleyin ne yaptım? Gerçekten tanımıyorum bunları. Dur.
Sesi çıkmıyor bak.
Bak dinle. Dinle.
Nasıl videolar çekiyordu. Hülya'nın bilmem neyi ne kadar güzel temizledik bakın görün diye videolar var canlı yayınlarda. Ölüyorduk arkadaşlar bunlar. <laughs> Elinize geçmiş. O videoyu sallıyorsunuz.
Dur size göstereceğim.
Bak yakından görün. Ekranda kilo da çıkıyor.
Karagül'ün resmini aldık.
Bir video iyi ki elinize geçmiş.
Dur bak diyor şey bilmem ne gibi dur bir dakika.
Sallıyorsunuz. Karıyı lan bir de şey çıkarttılar bir hasta.
Ayla abla bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben Karagül'ün
Yakından görün. Bak yakından görün.
Dur bir dakika size bir şey daha deyin şok olacaksınız.
İstifa etmiş abla. O bakan temizlik.
Poposuna yerleştirdi de popo ayrı. Bir de götünü deliğine diktirse bari.
Onların hepsini yaptırttırdı o geniş.
Gelin diyor, bakın diyor, pijamayı da göğüslerine
O konuşan diğer kadını da verdim. Orada konuşuyor ya. Bir dakika, bir kelime var çok kötü. Dur, bir kelime var çok kötü. Bir dakika. Orayı size dinletirsem şok olursunuz. Daha bu nedir ki? Dur. Hepsini avukata verdim. Hepsini avukata verdim. Hepsini. Ki ben onları tanımıyorum. Tamam, tanımadığım insanlar, kızlar niye böyle konuşuyorlar? Yani tanımadığım insanlar neden böyle benimle alakalı bunları konuşuyorlar? Ayıp değil mi? Sizi tanımam etmem. Sizinle bir sorunum yok, bir şeyim yok. Merve teşekkür ederim. Kızlar ne hiçbirini tanıyorum. Ne hiçbiriyle sorunum var. Ne gerçek hayatta ne burada ne başka yerde. Kimseyle bir sorunum yok, bir şeyim yok. Ama bir kadın olarak bir kadın bir kadına nasıl bunları söyler ya? Nasıl söyler? Size ne yaptım? Anne değil misiniz? Evlatlarınız yok mu? Diyor Karagül'den. Kıza benim Karagül'le bir sorunum bir sıkıntım yok. Bana sataşan o. Bana laf söyleyen o. Ben ne o kadını tanırım, ne ederim, ne bir sorunum var, ne bir sıkıntım var. Ne hayatı, ne yayını, ne hiçbir şey beni ilgilendirmez. Yok efendim demiş ki Hülya çocuklarını almış. La ben kimi çocuklarını aldıracağım? Ben öyle bir insan mıyım ya? Ben öyle bir insan mıyım? Nasıl insanlarsınız ya? Bu iftiraları hepsini zaten vermişim, avukata vermişim. Ve bir ay içinde de sonuçlanacak. Diyor videolarını yaydın. Kızlar bir dakika. Videolarını yaymışsam bana mı atmış o videoyu? Ben eski kocasına attığı videoları ben nereden bulabilirim? Eski kocasına attığı videoları nereden bulabilirim? Eski kocasıyla mı konuşuyorum? Eski kocası beni tanıyor mu? Benim dostum mu sevgilim mi? Bana videoları atıyor. Kız ben videoları nereden atacağım millete? Benim videolarla bir alakam yok. Yenge ne yapıyorsun yenge? Yemin ederim ben ne video kimseye atmışım, ne bir şey etmişim, ne bir şey yapmışım. Bigo'ya mı atmış? Biri bak biri diyor ki eski kocasına değil Bigo'ya atmış. Ben bilemem, beni ilgilendirmez ama videonun benimle alakası yok. Ama bana çekmiş, bana mı atmış? Varsa delil, kanıt, herhangi bir şey videonun bana attığına dair video bütün Barış Reus paylaşmıştı, başkaları paylaşmıştı, bir sürü Instagram'da herkes paylaşmıştı. Ama ben mi onlara verdim? Ben mi onlara verdim kızlar? Eğer ki ben birine dağıtmışsam, birine vermişsem ömrümden, hayatımdan, çoluk çocuğumdan, hiç hayatımdan hiçbir şeyden hayır görmeyeyim. Ben niye millete atayım lan? Her yerde yayılmış, benimle ne alakası var? Benimle alakası yok. Yemin ederim benimle alakası yok ya. Her yerde yayılan bir şey bana ne?
Bana mı atmışlar? Yok, bana atmamışlar bacım. Ben bilmem. Beni ilgilendirmez. Beni hiç ilgilendirmiyor. O videoları çekip başkalarına atmadan önce düşüneceksiniz. İşte bu hayatta hiç kimseye güvenmeyeceksiniz. Kimseye güvenmeyin. Özel şeylerinizi atmayın. Atmayın. Niye atıyorsunuz? Erkekler sonradan canavara dönüşebiliyor işte. Benimle alakası yok kızlar. Yemin ederim benimle alakası yok ya. Ama ben attığı videoyu bana mı atmış ki ben paylaşmışım? Bana atmışsa, kendi elleriyle bana videoyu atmışsa, demişse ki videoyu sana attım sen paylaştın. Evet, o zaman haklı. Ama bana atılmayan bir videoyu ben nasıl millete yayayım? Nasıl yayacağım ya? Ayıp ya. O kadar da değil ya. O da bir anne, ben de bir anneyim. Ne oldu bu kadar da ben gidip millete videoları yayayım? Herkes kendi ekmeğini kazansın, yayınını yapsın, parasını kazansın. Rabbim herkesin kalbine, gönlüne göre versin. Rabbim inşallah onlara da herkese de kazandırsın. Beni ilgilendirmiyor. Onlar da kazansın. Rabbim herkesin gönlüne, kalbine göre versin. Ben kimseyi kıskanmıyorum. İzleniyorlar mı? Para mı kazanıyorlar? Rabbim daha fazla versin ama benden uzak durun. Benden uzak durun. Bak zaten hepinizi avukata vermişim. Savcılığa kadar çıkacağım. Şu an 10 kişiyi verdiğim için benim avukatım tek tek CD yapıyor, CD yapıyor, flash yapıyor. Tek tek hepsiyle zaten uğraşıyor. Dava sonuçlandıktan sonra ben size belgeleri Instagram'dan da paylaşacağım. O hocanın dediği gibi o vergi levhasını da Urfa'ya gittiğimde size paylaşacağım. Benimki hepsi ispatlı, delilli. Şarjım az. Yürü BİM'e gidelim. Yani benimle alakası yok kızlar. Yemin ederim Allah canımı alsın ki ben şu ana kadar hiçbir yayıncıyı kıskanmadım. O yüzden Allah bana veriyor. Allah beni daha çok iyi yerlere getiriyor. Daha çok, gerçekten öyle, daha çok sevenim oluyor. Yani benim yolum hep açılıyor ama onların yolu hep kapanıyor. Farkında mısınız? Bak onların yolu hep kapanıyor, benim yolum hep açılıyor. Farkındaysanız. Ben niye sizi kıskanayım kızlar? Zaten Allah razı olsun bana hediye az çok geliyor. Beni de izliyorlar, beni de seviyorlar. Yanımdalar. Yani ben daha ne isteyeyim Allah'tan? Niye kıskanayım sizi? O gün bile o kadınla alakalı ben üzüldüm. Bak ben size ne dedim? Dedim ki bak dedim insanlar bu kadar burada para kazanıyor dedim. Dedim o kadın çocukları bak samimiyetimi o kadar bana küfür hakaret ettiler. Ona rağmen chatinde bir yazı gördüm. Dedi ki kerizlerin parasını yiyorsunuz. Karagül'ün yayınında. Ben orada ne dedim biliyor musunuz? Dedim kendi kendime yayın açtım. Dedim yazık lan dedim insanlar burada milyarları trilyonları kazanıyor. Dedim kimseye demiyorlar keriz parası o şu parası. Millet villalarda yaşıyor. Dedim bir insan çoluk çocuğuna bir şey aldı mı? Diyorlar hele bak keriz parası. Onda bile ben üzüldüm, öyle bir insanım. İçimde kin yok, nefret yok.
Anladınız mı? İçimde kin nefret yok. Ben öyle bir insanım. Ben bunu bir iki üç hafta önce yayınımda söyledim. Yani öyle öyle bir konu geçti. Ya onda bile yani benim sevmediğim, görüşmediğim, bana ikide bir laf atan, hakaret eden insan bile o chatte o yazıyı gördüm. Bak yemin ederim üzüldüm. Dedim hep çoluk çocuğu için çabalayan mesela benim gibi böyle nerede bir kadın varsa onlara laf atıyorlar. Ama burada milyarlar, trilyonları kazananlara laf söylemiyorlar. Benim zoruma gidiyor çünkü. Ben öyle bir insanım. Herkes kalbinin ekmeğini yiyor o yüzden burada. Anladınız mı? Herkes kalbinin ekmeğini yiyor. Ama bugün ben de varım, yarın ben de yokum. Her gün izlenecek miyim? Her gün hediye mi kazanacağım? Bir gün ben de TikTok'ta biteceğim. Ben kimim ki yani? Buradaki insanlar olmasa ne ben ne onlar ne başkası bir hiç. Bir hiç. Ama ben de bir kadınım, unutmayın. Ettiğiniz küfür hakaretler, sizin de kızınız var, sizin de evlatlarınız var. Bana o ettiğiniz küfürler, hakaretler sizin evlatlarınızın karşına da bir gün çıkacak. Bunu unutmayın. Kimsenin yaptığı kimsenin yanına kalmaz. Ben şimdi yayını kapatıyorum. Üstümü giyiyorum, markete gidiyoruz. Gelin ha, tamam mı tekrar? Kıza bir lavaboya gidiyorum. Üstümü giyiyorum, geliyorum. Tamam kurban verene.